Bediüzzaman'ın tımarhaneden hapishaneye sevki. Bediüzzaman'ın yaşadığı bu olayları bazı hatalarla birlikte hatıralarında kaydeden Süleyman Kani Bey isminde bir devlet adamı daha vardır. Bu zat hadiseleri şöyle anlatır. Bediüzzaman Said-i Kürdi diye anılan medreseden yetişme bir zat, memleketinde mektep açtırarak halkı cehalet karanlığından kurtarıp nurlandırmayı kafasına koymuştu. Bu uğurda kaç defa Van'dan, Bitlis'ten, Siirt'ten, Mardin'den, Erzurum'dan çıkarılıp başka tarafa sevk edilmişti. Bediüzzaman emelini yüksek makamlara anlatabileceği zannıyla nihayet 1907 yılında İstanbul'a gelmişti. Fakat İstanbul'da mahalli kıyafetiyle, şalıyla dolaşırken herkesin dikkatini üstüne çekmesine neden olduğu gibi Abdülhamid'in casuslarının da gözünden kaçmamış, kendisi mektepler açtırmak için her tarafa başvurmaya başlayınca kıyafeti, hali, tavrı ve lisanı cinnetine, deliliğine yüklenerek tutuklanmıştı. Nihayetinde Üsküdar'da Toptaşı'na gönderilmiştir. Kardeşi Molla Abdülmecid Efendi de hatıra defterinde hadiseyi şöyle anlatır. Günlerce, haftalarca başarıyla devam eden şu yüksek ilmi münakaşaların sonunda bu adam delidir çünkü her şeyi biliyor diye zavallı Said'i deliler defterine kaydettiler. Din, ilim, marif, memleket, medeniyet ve insanlık mecnunu olan Said'i tımarhaneye attılar. Tımarhanedeyken muayene için mabeyinden bir doktor yanına gönderdiler. Mecnun Said doktora uzun uzadıya macerasını ve İstanbul'a niçin geldiğini anlatır. Ez cümle doktora der ki, ben değil memleket ve millet hastadır. Onların tedavisi için geldim. Şark memleketi yaratıldığı durumda durmaktadır. Halkı cehalet bataklığında boğulmaktadır. Onları kurtarmak ümidiyle buraya geldim. Burada bu hususta çalışırken cinnet ile ittiham edildim, suçlandım. Hakikaten deliler içine düşen deli olur ki İstanbul'a geldim, ben de deli oldum der. Doktor Bediüzzaman'ı dinledikten sonra hayret içinde kalır ve onun nasıl marifperver, vatanperver, hayırhah, eşsiz bir zeka sahibi olduğunu anlar. Raporunu şöyle tanzim ederek mabeyne gönderir. Şimdiye kadar İstanbul'a gelenlerin içerisinde zeka ve fetanetçe böyle bir nadiri cihan bulunmuş değildir. Doktorun bu raporu üzerine mabeyin telaşa düşer. Hemen Bediüzzaman'ı çarçabuk tımarhaneden tevkifhaneye aldırırlar. Bir an evvel onu İstanbul'dan uzaklaştırmak gayesiyle 30 altın lira maaş, bir miktarda para teberru hususunda irade-i seniyeye iktiran ettirilerek Zaptiye Nazırı Şefik Paşa ile Bediüzzaman'a gönderirler.